Duvar tamiri hakkında insanların bilmediği bir şey ne biliyor musunuz? Sandığınızdan çok daha kolay. İlk olarak duvardaki çatlakları, delikleri ve gevşek sıvaları kontrol edin. Bir spatula ve çekiçle gevşek parçaları kazıyın ve yüzeyin sağlam olduğundan emin olun. Sonra toz ve kiri temizlemek için duvarı nemli bir bezle silin. Bu, macunun daha iyi yapışmasına yardımcı olur. Şimdi astar zamanı. Bir rulo ve fırça kullanarak astarı uygulayın ve duvarı macun ve boya için hazırlayın. Macun ve alçıyı bir kovada doğru kıvama gelene kadar karıştırın. Bir spatula kullanarak çatlakları ve delikleri doldurun, eşit şekilde yayın. Tamamen kurumasını bekleyin. Ardından yüzeyi zımparalayarak pürüzsüz hale getirin. Kusursuz bir sonuç istiyoruz. Boya kutunuzu açın ve iyice karıştırın. İlk katı rulo ile uygulayın, köşelere ve kenarlara fırça ile ulaşın. İkinci katı eklemeden önce kurumasını bekleyin. İşte, duvarınız artık pürüzsüz ve yeni boyanmış. Daha fazla kendin yap ipuçları için beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın.